Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Project Pan'in 12. güncellemesini çekiyoruz. Yani bu sefer çok hızlı bir şekilde çekemedim. Bu sefer 4 haftayı da geçti galiba. Çok yoğundum. Bir türlü fırsat bulamadım çekmeye ve bazılarınıza yazdı ve dört gözle Project Pan'in güncellemesini bekliyoruz diye. Buna da gerçekten çok sevindim. Demek ki siz de seviyorsunuz böyle Project Pan videoları izlemeyi. Ben de çok seviyorum. Ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk ürünümüze geçelim. O da bildiğiniz gibi bu Clinique markasının gece kremiydi. Hemen göstereyim onu size. Gördüğünüz gibi kullandım. Ama yani çok büyük bir gelişme yok. Ve kullanmaya da devam edeceğim. Bunu ben zaten projeye daha fazla kullanayım diye koydum. Çünkü böyle gece kremi olsun, göz kremi olsun, serum olsun elim bir türlü gitmiyor ve kullanamıyorum. O yüzden Project Pan'e bu yüzden koydum. Bu arada şimdiki güncellemede maalesef hiçbir tane biten ürünümüz yok. Sadece gelişmeleri güzel olan ürünlerim var. Bu sefer olamadı, yani bitiremedim hiçbir şey. Onu da söylemek isterim. Gelelim ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüz de Pinkri'nin bu kaş jeliydi. Hemen göstereyim. Kullandım. Ama hala tabii ki görmüş olduğunuz gibi ürün var. Ama artık bu üründen pek memnun değilim. Yani bütün gün durmuyor o kaşlar yerinde. O yüzden bundan sonra başka bir ürüne bakacağım. Ama hangisini alacağımı daha bilmiyorum. O yüzden bana önereceğiniz kaş jeli varsa çok sevinirim. Bunu hala kullanmaya devam ediyorum. Bu bittikten sonra alacağım kaş jelini. Dursun istemiyorum çünkü dolabımda. Üçüncü ürünümüz bir parfümdü. Bu parfüm. Biraz kullandım bunu. Görmüş olduğunuz gibi buraya kadar kullandım. Seviyorum bu parfümü hala. Yani tam böyle sonbahar, kış parfümü. Çok iyi bence. Görmüş olduğunuz gibi bitmedi ve projede kalmaya da devam ediyor. Dördüncü ürünümüz ise bu göz kalemleriydi. Bu göz kalemleri, bunların ikisinde bayağı az kaldı. Ve bunu da içini kestim. Yani kestim ve içinden öyle aldım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da kullandım. Bunun içinde hiçbir şey kalmadı. Boş. Bunun içinde de hiçbir şey kalmadı. Bunu atıyorum. Boş. Görmüş olduğunuz gibi.
Tam görünmüyor içleri. Bir dakika ışığımı düzelteyim. Şöyle. Şimdi daha iyi görünüyor. Evet, şimdi böyle. Bunu atıyorum ve bu iki ürün göz kremi projede kalmaya devam ediyor. Yani dediğim gibi şu göz kremleri olsun, gündüz kremi, gece kremi, onlara bir türlü elim gitmiyor. Ve elim gitsin diye de projeye koydum. Bunlar projede kalmaya devam ediyor. Ve bunu atıyorum. Gelelim projedeki 5. ürünümüze. O da Garnier'in bu güneş kremiydi. Bunu ben kestim arkadaşlar. Bayağı da kullandım. Bak görmüş olduğunuz gibi bunun içi boş. Ve ben bu güneş kremini 3 gündür, yani 3 gün önce kestim. 3 gündür kullanıyorum ve bilmiyorum görüyor musunuz ama içi komple dolu. O yüzden yani ürünlerinizi kesmiyorsanız bence kesmeniz lazım. Yani bu içindeki ürün bana kesin bir hafta gidecek, yani ondan da çok eminim. İnşallah görünüyordur. İçi tam olarak görünmüyor gibi görünüyor. Bir dakika. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi daha iyi. Yani baya baya bir ürünüm var. Ve görmüş olduğunuz gibi bu ürün bitmedi. Ama kullanmaya tabii ki de devam ediyorum. Bir sonraki güncellemeye de bu kesin bitecek. Yani kesin bitecek. Buna bitiremediğime gerçekten şaşırdım. Ama çok her günde kullanmadım gerçi. Onu da söylemem lazım. Her gün kullanmadım bu ürünü. O yüzden şimdi bu ürün hala projede kalmaya devam ediyor. Yani ben bu ürünü kesmemiş olsaydım şimdi çoktan bitmişti zaten. Ama dediğim gibi yani kestikten sonra içi o kadar dolu oluyor ki bir haftaya yakın kullanabiliyorsunuz. Ve ben öyle yapacağım. <laughs> İçindekini de kullanacağım tabii ki. Altıncı ürünümüz Laura Mercier'in bu pudrasıydı. Laura Mercier'in bu pudrasıydı ve ben güncellememi yaptım. Bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi pek bir şey kalmadı. Güncellemesini buraya koydum. Ve çok varmış gibi duruyor içinde ama gerçekten çok az kaldı. Ve bir sonraki güncellemeye de biter mi ondan da emin değilim. Çünkü çok kullanmıyorum artık bu aralar pudra. Bakalım. Bu ürün projede kalmaya devam ediyor. Ama ben bayağı kullandığımı düşünüyorum. Ve bu projede kalıyor. Devam kullanacağım. Şimdi gelelim bir sonraki ürünümüze. O da Manhattan'dan bu rujdu. Ve bildiğiniz gibi ben bunu sadece evden çıkmadan önce kullanıyorum artık. Çünkü bitirmiştim ben bu ruju ama artık böyle içine doğru giriyorum. Bu ruju hala seviyorum ve evden çıkmadan sadece bir kereliğine kullanıyorum bunu. Ve bence bayağı bir gelişmesi var ve kullanacağım. Kullanmaya da hala devam ediyorum.
Aynen ve severek kullanıyorum. O yüzden pek rahatsız etmiyor bu beni. Çünkü evden çıkınca bir kerelik kullanıyorum her gün. Ve bu projede kalmaya devam ediyor. Ve şimdi gelelim onun yerine bu Clinique'in rujunu koymuştum. Pink Honey. Ve arkadaşlar ben bunu gerçekten çok kullanmadım. Ve bakın ne kadar ürün kaldı. Bu kadar. Dediğim gibi yani o kadar çabuk bitiyor ki her gün kullanmadım. Gerçekten her gün kullanmadım. Şimdi ben bu tarafa güncellemesini koyacağım. Ve kesin yani yarısını bitirdiğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl görünecek fotoğrafta. Ama yani bence bu ürüne o kadar para vermek hiçbir şekilde değmez. Kendime giderim bir dahakine. Essence'den bir lip balm alırım. Renkli bir lip balm ya da ruj. Daha çok mantıklı ve bu ürün asla yani. Gerçekten hiçbir şekilde mantıklı değil. Ve dediğim gibi çok çabuk biten bir ürün. Çok hızlı bir şekilde bitti ki yani çok uzun bir süredir yok bu benim elimde. Çok hızlı bitiyor. Bunu da koyalım. Bu da devam ediyor. Yani bir sonraki güncellemeye gerçekten çok sık kullanırsam bence bu bitecek. Gelelim 8. ürünümüze. O da MAC'in bu göz farı sabitleyici. Bir dakika hemen açalım. Ve bunu bence bayağı iyi bir şekilde kullandım. Görmüş olduğunuz gibi şu köşede az bir şey kaldı. Ve bir sonraki güncellemeyi bunu da bitirmiş olabilirim. Yani kaçırmayın bir sonraki güncellemeyi. Bence bayağı bir ürün bitmiş olabilir bir sonrakine. Bunu da koyalım. Devam ediyor projede kalmaya. Ve arkadaşlar bunu gerçekten çok seviyorum. Bunu yaptığım zaman gözlerime yani hem far çok güzel duruyor gözde hem de gerçekten akşama kadar hiçbir kayma, hiçbir şey olmuyor. O yüzden yani bu bitince başka bir göz farım daha var. Onu kullanacağım ama yani bunu tekrar almayı düşünüyorum. Hiçbir tane göz farım kalmadığı sürece bazı yani far demişim. Göz farı bazı <laughs> kalmazsa, hiçbir tane elimde olmazsa bunu tekrar alacağım. Çok seviyorum çünkü. Projede kalmaya devam ediyor. Gelelim şimdi 9. ürünümüze. O da Essence'in bu dudak kalemiydi. Bunu kullandım. Yani bayağı kullandım ama gelişmesi dediğim gibi yani çok hızlı bir şekilde olmuyor. Çünkü çok koyu bir renk. Hemen göstereyim size gelişmesini. 3. güncelleme yazdığı gibi bir saniye hemen şöyle yapayım. Bakın. Bunu da Yazdım böyle. Bu üçüncü güncellemede. Bu da projede kalmaya hala devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi çok az bir şekilde ilerliyor. Ve ben bunu hemen hemen her gün kullanıyorum yani. Yani o yönden gerçekten çok çok az bir şekilde ilerliyor. Bu da projede kalmaya devam ediyor. Şimdi gelelim son ürünümüze. O da tabii ki far paletiydi. Ve ben bunu bayağı kullandım. Ama yine de bitiremedim. Ve gelişmemiz böyle bu şekilde. Şöyle yakına getireyim ve şuraya da güncellemesini eklerim. Bence bayağı kullandım yani. Gelişmesi gerçekten çok güzel. Ama bu da çok koyu bir renk olduğu için çok fazla fazla kullanamıyorum. Az bir miktar yetiyor. O yüzden bu projede kalmaya devam ediyor. Bazılarınız yazmış ki bu artık projeden çıkabilir diye. Çok az kaldı diye. Ben sizin gibi düşünmüyorum arkadaşlar. Benim aldığım ürün sonuna kadar kullanacağım yani. Ben öyle düşünüyorum. Bozulmadığı sürece ben bu ürünü hakkını vermek istiyorum ve sonuna kadar komple bitirmek istiyorum far paletini. Dediğim gibi bunda da gerçekten az kaldı ve bir sonraki güncellemeye evet bitmeyecektir bu, doğru. Ama zaten sene sonuna kadar bitirirsem çok mutlu olurum. Çünkü seneye ben komple yeni bir Project Pan'le gelmek istiyorum. Komple yeni ürünlerle gelmek istiyorum. O yüzden şimdiye kadar bitirdikten sonra, yani bir sonraki güncellemede ne biterse ben onu çıkaracağım ve yerine tekrar ürün koymak istemiyorum. Bir sonraki güncellemeye evet belki koyabilirim tekrar ürün ama ondan sonraki güncellemelerde artık koymayacağım. Çünkü sene sonuna kadar ne biterse elimden çıkaracağım ve seneye yeni bir Project Pan'le başlamak istiyorum. Yani bir sonraki güncellemede bu bitecektir bence. Kesin bitecek yani. Ondan sonra bu kremler bilmiyorum gerçekten biter mi? Bitirmeye çalışacağım. Çok zor bitiriyorum kremleri yani bilmiş olduğunuz gibi. Sonra bu far bazı. Bunu da bitireceğim yani. Bence bu bitecek. Bunların ikisi bitmiş olur. Bunda emin değilim yani tam. Bu ne kadar sürecek emin değilim. Belki de bitmiş olabilir bir sonraki güncellemeye. Bakalım. Bu da bitmiş olabilir. Yani bu da biter mi tam bilmiyorum. Bunun içinde de işte görmüş olduğunuz gibi bayağı bir ürün var. Belki bu bitmeyebilir. Bundan da çok az kullanıyoruz ve yetiyor aslında. O yüzden benim Project Pan'im yani bu şekildeydi. Buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma dediğim gibi abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.